Merhabalar canlar, sevgili yaylar, hanımlar, beyler, hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım yay burcu hanımlarını ve beylerini gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Pazartesiden pazara kadar niyetler ve dilekler şöyle bir gelsin. Karıştıralım kartlarımızı. Bu arada videoma yorum ve beğeni atarsanız harika olur. Evet, yay burcu hanımlarına ve beylerine bakıyoruz. <clears throat> Pazartesi, salı, çarşamba. <laughs> Yaylar seviliyorsunuz, seviliyorsunuz ve seviliyorsunuz. Bakın ne kadar ilk etapta salı günü içerisinde sizinle konuşmak isteyen, görüşmek isteyen, irtibata geçmek isteyen, iletişime geçmek isteyen birisi olabilir. Sanki böyle size diyecekleri var, söyleyecekleri var, sizinle konuşmak istedikleri var. Bu kişiyle bir irtibata geçme gibi durumlarınız salı günü içerisinde mevzu bahis olabileceği gibi akabinden çarşamba günü büyük bir böyle barış, harika teklif, illaki ya teklif deyince yani gelip size illaki bir şey teklif etmesi de gerekmiyor. Hani gönlünüzün hoş olması, sizi mutlu etmesi, sizi mutlu edecek havadisler bu hafta içerisinde alacak mısınız? Alacaksınız. Hem genelde kupa kartları aşk kartlarıdır ama aşk, sevgi, dostluk, cana can katan durumlardan bizlere bahseder. Hani sizi çok seven birisinden haber alamıyor iseniz, araya bir kırgınlık ya da bir soğukluk girdiyse bir hediyeleşme de olabilir, bir görüşme, yüz yüze gelme, irtibata geçme, bilmiyorum ya, böyle barışçıl bir havadan bizlere bahsetmekte. Gelelim direkt otomatik olarak aşka. Yani böyle çok ama çok sevdiğiniz, henüz aşk konusunda size açılmayan biri var ise bu kişi size açılabilir. Ya da onun sizi deliler gibi sevdiğini anlayabilirsiniz. Yay burcu erkekleri sizler de sizi seven o kişiyle bir görüşmeniz, konuşmanız ya da böyle aşk konusunda, evlilik konusunda daha bir ileriye yönelik konuşmalarda yapabilirsiniz. Bakın hemen akabinde Perşembe günü gene büyük aşktan, büyük kavuşmadan, evlilik yolunda ellerin birbirini bir daha bırakmayacağı böyle konuların mevzu bahis olacağı görülmekte. Aynı yolda ilerleyeceğiniz bir kişiyle bekarlar böyle tanışacak, görüşecek ve karşılaşacaksınız. Evli olanlar da bu hafta sürprizlerle dolu geçebilir. Yani gönlünüz hoş olabilir.
Size şimdiye kadar hiç yapmadığı sürpriz üstüne sürpriz yapabilir yani. Bilmiyorum. Bir gönül hoşluğu, bir memnuniyet olacak. Sizler bile inanamayabilirsiniz. Hani aklımdaki ve kalbimdeki kişi ya da işte kocacığım ya da karıcığım ya da sevdiğim kişi beni bu kadar mı seviyordu ya? Bana bu kadar aşık mıydın? Yani gerçekten sizi taparcasına seven bir karşı cins burada var mı? Var. Yani evet sen öyle diyorsun ama bizim şöyle sorunumuz oldu, böyle sorunumuz oldu diyebilirsiniz ama ya düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Onun da günü ayı tutulur yani. Onu bunu tutuluyor yani. <laughs> Gerçekten seviliyorsunuz yaylar. Bakın. Yani sizi mutlu etmek için elinden geleni yapan bir partner burada mevcut. Çok değer görüyorsunuz. Öyle. Değer görüyorsunuz. Evet, Cuma <laughs> bu kadar değer yeter diyorsunuz. Cuma günü sopaları almışlar. Sizi de aralarına almışlar. Hara hura hara hura size girişiyorlar yaylar. Yani hanım ya da beysiniz. Entrikalardan uzak durun. Bakın ellerinde sopaları <laughs> alıp böyle sizi bekleyen bir grup var. Ya da bir grup adam, buralarım ağrıdı. Anlatamam size gördüklerimi. Yani olaylardan uzak durun, entrikalardan uzak durun, dedikodulardan uzak durun. Bakın buradaki sopalar <laughs> kalkmış. Bu sopalar <laughs> yani sizin üstünüzde kırılacak demiyorum ama işte mesela iş hayatındasınızdır. İş ile anam ufaklığa baktı. <laughs> Ay o da durmuyor ki, ne güzel anlatıyordum. Mesela iş hayatınızda sizin tarafa olduğunu düşündüğünüz kişilerin aslında sizin tarafa olmadığını, hatta kendi aralarında konuştuklarını, polemiklerini, entrikalarını bile sizin üzerinize bıraktıklarını anlayabilirsiniz. Ya da bulunduğunuz mahallede, bulunduğunuz ortamda. Ya bu kart çıktığı zaman çok çok kaos olmaz ama bir kırgınlıklar, kırıklıklar, illa bu sopaların hepsi size gelecek demiyorum. Dikkatli olun. Sizi aralarına alıp haşamat etmek isteyen birileri var. Öyle böyle değil. <laughs> Yani dikkatli olun, dikkatli olun ve dikkatli olun. Yani ufacık sinire kapılmayın. Kötü sonuçlar doğurmasın. İki tane daha kart çekelim. Mutluluk ya. Partneriniz, aşkınız, kocacığınız, karıcığınız sizi ne kadar çok seviyor bakın. Büyük mutluluk, öyle böyle değil. Çok büyük bir mutluluk. Yani sizlerle beraber olacak mı? Olacak. Cumartesi günü özellikle geniş aile olabilir. Büyük bir kutluluk, <laughs> büyük bir mutluluk yaşa. Siz bile şaşırıyorsunuz değil mi? Bu kadar mutluluk hayra alamet değil diye. Ya kutlamalar yapabilirsiniz. Geniş aile, büyük aile. Yani özlediğiniz birileriyle karşılaşma ve kucaklaşma. Ya baksanıza ne kadar güzel değil mi? Çoluk, çocuk.
Fevkaladenin fevkinde, fevkaladenin şevkinde mutluluk sizlerle beraber olacak. Aha gene aşk. Aşk, aşk, aşk diyor. Oh la la diyelim yaylar, yaylar, yaylar. Bu hafta mutluluk haftanız olacak ama kavga kıyamete dikkat edin. Bir gün olacak. Sinirlerinize hakim olun. Onu da ben mi <laughs> söyleyeyim? Sinirlenmeyin. Yani bir lafa bakarım laf mı diye, bir de <laughs> söyleyene bakarım <laughs> din ama bunu da o kişiye söyleyip benim yüzümden de şey yapmayın yani. Evet, pazartesi günü bu kartlarımıza baktığımda ufak tefek sıkıntılarınız olabilir. Çıkmaz sokakta olabilirsiniz. Salı günü içerisinde boşanmış olan yay burcu hanımları ve beyleri var ise partnerinizle yeniden görüşme, yeniden karşılaşma ve yeniden barış gibi durumlarınız olabilir. Çarşamba günü yeni bir dönem, yeni bir geçiş sizleri bekliyor olacak. Birine ulaşmak isteyebilirsiniz. Biriyle ortak bir iş yapmak isteyebilirsiniz. Biriyle irtibata geçip onunla böyle bilmiyorum ya, huzur, mutluluk içerisinde fikir alışverişi, böyle güzel güzel planlarınız var. Bakın gerçekten güzel planlarınız var. Perşembe günü içerisinde değişimi ve dönüşümü kucaklayacak olarak gördüm sizleri. Cuma günü birazcık boşluk olabilir içinizde ama bakın ne kadar birbirini tamamlayan kartlar geldi değil mi arkadaşlar? Cuma günü içerisinde kavgalar, entrikalar, olayların üzerinize gelmesi, kalması gibi ve bir boşluk kartı. Cuma'ya dikkat edin. Cuma günü biraz sıkıntılı durumlar olabilir. Cumartesi günü içerisinde seçim yapmak durumunda kalabilirsiniz. Farklı yollar, farklı konular, parasal anlamda olabilir. Maddiyat ile alakalı ve başarı, başarı, başarı. Uğraştığınız konularda büyük başarılar elde edecek misiniz? Edeceksiniz. Melek kartlarımızdan bir tane alalım. Kendinde ve başkalarında karşılaştığın fiziksel sıkıntıları iyileştirmene yardım ediyorum. Sen de benim gibi bir şifacısın diyor. Aranızdan bazılarınız şifa yeteneği yüksek olabilir. Şu anda yüksekten uçuyorsun. Bu da başkalarını korkutabilir. Fakat alçalma. Çünkü çok geçmeden senin örneğin öteki insanlara da esin kaynağı olacak sevgili yay burçları. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Muhteşem bir hafta sizlerle beraber olması temennisiyle ufak bir yorum ve beğeni harika olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.